Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte arkamızda görmüş olduğunuz SPRUNKİ kaydıraklarından birer birer kayacağız ve biliyor musun? Hepsinin sonunda farklı bir şey var.
Evet, merak ettim gerçekten. Nasıl bir şey olduğunu görmek istiyorum ben de arkadaşlar.
Ben de çok merak ettim. O zaman ilkinden mi başlayalım?
Evet, ilk SPRUNKİ karakteriyle başlayalım. Turuncu renk, turuncu renkten gidelim. Bakalım ne olacak arkadaşlar.
Ben turuncunun adını biliyorum. Turuncunun adı Oren'dı. Oren. Hadi gidelim.
Oren. Tamam, giriyorum. Girdim. Allah.
Ay.
Oo. Oo, nereye geldik?
Oo.
Aa, turuncu bir portakal mı bu?
Aa, portakal.
Aynen, turuncu bir portakal. Oren'in yanından portakal yani. Portakal aldım. İyi mi?
Ye. Evet ye. Ana.
Yedim. Aa. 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 Yiyince canım azalıyor arkadaşlar ya.
<laughs> Benim azalmadı. Ben yiyemiyorum.
Ölüyorum galiba.
Ha, yedim. Aha gittin.
Öldüm arkadaşlar. Evet.
Tamam. Şimdi ben de yiyip yanına geliyorum.
Sırada kırmızı renkli var.
Bakalım kırmızıdan ne çıkacak?
Tamam, gidiyorum. Hazır mısın?
Gittim gittim senden önce.
Allah, düşüyoruz.
Hop.
Aha.
Allah.
Aa, bomba yağıyor, bomba yağıyor, bomba yağıyor. Hayır.
Kaç.
Hayır, kafama bomba. Öldüm ama.
<laughs> Ben ölmedim, ben ölmedim biliyor musun?
Öldüm, öldüm, öldüm. Helal be, helal be.
Ay meteor düştü kafamıza. Kırmızıdan da meteor çıktı.
Aynen.
Şimdi gri.
Bu neymiş bakalım. Griye gidiyorum.
Bence taş. Taş olabilir. Taş gri renkli. Belki taş vardır.
Gri Sprunki'den ne olacağını merak ediyorum.
Aa.
Bir checkpoint noktası var ve checkpoint noktasına gidersek. Aa, hayır.
Oy.
Ezici düşüyormuş ya. Abi bu saçmalık ya arkadaşlar.
Dünyadan düştüm, dünyadan düştüm. Bir dakika.
Gel gel gel.
Tamam. Şimdi sırada böyle gözlük takmış bir VR gözlük takmış SPRUNKİ var. <laughs>
Aynen. Giriyorum.
Git.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım buradan ne çıkacak. Tamam. Oo, hayır ya.
Ana! <laughs>
Abi ya. Kıyma makinesi olduk ya.
Gerçekten.
Yeşil renkte. Yeşil renk. Yeşil renge giriyoruz. Yeşil renge giriyoruz.
Bak yeşil iyi olabilir.
Böyle değişik bir SPRUNKİ.
Yeşil tatlı sevimli gözüküyor.
Hı, geldik.
Aa, Dandy's World'deki karakter.
O. Hayır. Hayır. Hayır.
Kaç kaç.
Burada bu kovalıyormuş. Burada bu kovalıyormuş. Öldün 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 öldün. Öldüm.
<laughs>
Abi ne alaka ya, bunları buraya koymuşlar. Geç. Tamam.
Gri gri gri.
Hangisindeyiz şimdi? Tamam. Griye kayıyoruz. Hadi gidelim bakalım.
Hop.
Ne geldi? Allah! Ne oluyor ya?
Ne var? Ne oluyor? Oha, titreşim dalgası. Titreşim dalgasıyla zarar veriyor sana.
Aa!
Oha, bir çok değişik.
Gerçekten. <laughs>
Hayır. Hayır.
Kulaklarım. Düğünde hoparlörün yanına oturmuş gibiyim.
Ölüyorum.
<laughs>
Aynen öyle gerçekten ve öldük. Güzel, bu da iyiydi.
Şimdi sırada kahverengi var.
Şimdi
Kafasında da bir şapka var.
tamam, hadi gidelim kahverengiye gidelim.
Hop. Allah! Ben aşağı düştüm.
Ben geldim. Şapkam gitti.
Şapkam mı gitti?
Aynen, burada şapkam yok. Ama bir şey olmadı şu anda kahverengi de arkadaşlar.
Geliyorum.
Herhangi bir şey olmadı.
Ana! Saçım gitti, kel oldum.
Burada kel kalıyorsun. Burada kel kalma olay, Allah'ım ya Rabbim.
<gasps>
Burada olay kel kalmakmış arkadaşlar.
Respawn dedim, geliyorum. Aa, o yüzden kahverengi karakterin kafasında kova vardı. Demek
Kova var.
ki onun saçı yok diye kova takmış.
Aynen. Bak bunun gözlüğü var. Bakalım gözlükle alakalı bir şey mi olacak? Demek ki karakterlerin kendinden söz şey oluyor. Blokların içine düşüyoruz.
Özellikleri belki de. Ana!
Aa!
Aa!
Aha!
Zıpla zıpla.
Bunun da o şerit şeyinden var.
Evet, gözlüğü gibi böyle.
Ha, öldüm galiba, öldüm galiba, öldüm galiba.
Aha.
Hayır. Öldüm.
Şimdi sırada böyle yeşil var.
Hayır ya. Hangi renk var?
Yeşil.
Yeşil renk var, tamam.
Ama
Saçları bunun dik dik dik. Dikenli bir şey çıkacak kesin bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Size tahmin etmeye çalışın bunda gelecek olan ne olur.
bak kaktüs gelebilir gerçek.
Ben dikenli bir şey geleceğini düşünüyorum. Ah hayır.
<laughs>
Selamun aleyküm. Hayır ya.
Sinir.
Canı azaltıyormuş. Sinirli yüz. Sinirli adam.
Sinirli biri geldi. Sinirli adam.
Bunda sinirli adam gelip direkt kesti bize. Devam.
Şimdi ayıcık. Mavi bir ayıcık.
Ayıcık uykusunda gibi görünüyordu. Bakalım ne geliyor. Uykusu varmış gibi görünüyor.
Hop. Ana.
Hayır.
Dünyadan uçtum.
Hayır. Boş dağıtıyormuş. Boş dağıtıyormuş.
Dünyadan uçtum ya. Gel gel.
Tamam, devam.
Gel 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 gel. Burada bir güneş var. Sırada güneş.
Sarı renk. He, bence güneş gibi yakıcı bir şey olabilir.
Bence de. Bak.
Yakıcı bir şey olabilir bakalım.
Ya alev olabilir. Alev.
Aa, bak ben biliyorduk işte.
Aha, alev demiştim ya.
Ah, ah.
<laughs> Yandım, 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 yandım.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır. Öldük arkadaşlar.
Geldim.
Tamam. Güneşi de denedik. Başka ne kaldı?
Başka şimdi
Mor renkli var. Mor renkli var. Mor renkli.
o mor Sprunki'nin boynuzları var baksana.
Aa, burada boğa mı kovalıyor? Bir şey kovalıyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım.
Mor renkli, evet bence de bu olabilir. Ama mor renkli bir şey.
Aa, hayır.
Aa, kafamız büyüdü.
Kafamız büyüdü. Biz küçüldük. Bu mu?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ama bir şey olmadı burada, bir şey olmuyoruz.
Burada böyle kaldık. Hasar vermedi. Yani ölmedik gerçekten.
Demek ki mor Sprunki'nin kafası büyük.
Galiba.
Şimdi sarı.
Sarıda bebek gibi duruyor bu. Dur bakalım ne olacak.
Geliyorum.
Düşelim bakalım, merakla bekliyorum arkadaşlar. Sarıya ne oluyor abi?
Aa, ne oluyor ya?
Şimşek çakıyor. Şimşek çakıyor durduğun yere.
Ha, sarı bir şimşek.
Hop, düştüm.
Tüh, yattı uyudu ya.
Yere düştüm.
Uyudu.
Yere düştüm.
<laughs>
Gelelim.
Sarının yanında da şapkalı bir Sprunki var. Bakalım bunda ne gelecek? Bu böyle öğretmen gibi duruyor.
Tamam, giriyoruz, hadi bakalım.
Hop. Ve ana.
Ve düşme zamanı. Burada bir... Oh!
<laughs>
Oh, ateş ediyormuş.
Dedektif.
Öldük.
<laughs>
Dedektif geldi.
Dedektif geldi. Dedektif Gadget. Vaa, televizyon Sprunki.
Televizyon gibi bir şeyin içine gideceğiz. Hadi bak, bunu merak ettim. Bakalım burada ne varmış.
Geliyorum. Kesin televizyon var aşağıda.
Bakalım. Ah.
Aa.
Hayır. Hayır, mangal olduk. Lazerler varmış arkadaşlar ya.
Mangal olduk.
Gerçek söylüyorum.
Mangal olduk.
Piştik, ateşte yemek olduk.
Koş koş koş. Beyaz Sprunki. Beyaz Sprunki.
Tamam, beyaza gidiyoruz.
Hop.
Girelim.
Bakalım ne çıkacak. Aa.
Tamam. Aa, TNT.
Basayım mı? Basayım mı? Allah.
Ya ne yaptın ya? Şapkam bir yere fırladı, kafam bir yere fırladı arkadaşlar.
Patladık ya. Patladık.
Uzaya gittik. Harbiden uzaya gittik.
Şimdi Pinky Pinky.
Tamam. Pembe renk olana gidiyoruz, hadi bakalım.
Woohoo.
Uuu.
Ve aa, lazer, lazer var.
Uaa. Aha. Aa! Kıyafetler çıkmış.
Ana. Hayır.
Ne oluyor?
Bak gittikçe pembeye dönüşüyoruz bak.
Ha, pembeye dönüşüyorsun arkadaşlar. Pembe renk oluyorsun.
Aynen. Bak sen de tamamen dönüşeceksin.
Dönüşemedim. Kafam bile pembe oldu öldüğümde. Öldüğümde kafam bile pembe oldu.
Aynen. Ha, tamamen pembeye dönüşüyorsun.
Wow. Maviye geldim.
Mavi.
Onda değişik bir şey var gibi geldi. Bir acayip bir şeye benziyordu. Dur bakalım.
Allah.
Ha, mavi bir su var.
Ha, su.
Başka hiçbir şey yok.
Ha, sadece su. Başka hiçbir şey yok.
Ha, bu iyiymiş. <laughs> Ah, ne oldu?
Aa, hayır. Canım azalmaya başladı. Ölüyorsun. Soğuk su. Çok soğuk su.
Aa,
Çok soğuk su arkadaşlar. Okyanus suyu büyük ihtimalle. Atlantik Okyanus suyu olabilir.
okyanus suyu. Son iki tane kaldı.
Şimdi son iki tane kaldı. Ağaçlı olana gidiyoruz.
Evet, ağaçlı olana bakalım ne çıkacak.
Ağaç. Ağaç abi. Ağaç adam. Bakalım ağaçta ne olacak harbiden merak ettim. Hadi bakalım.
Belki güzel bir şey çıkar.
Ha. Aha!
No.
Aha! Hayır! Hayır! Toprak seni burada yutuyormuş. Toprak seni burada yutuyormuş.
Aa, quicksand, quicksand.
Quicksand aynen.
Hayır.
Quicksand olduk arkadaşlar.
Şapkam düştü. Ve son Sprunki'deyiz.
Siyah.
Siyah Sprunki.
Siyah gidiyorum.
Geliyorum.
Aa, siyah girilmiyor.
Nasıl?
Harbiden girilmiyor.
Allah.
Ha, üstünden atlıyorsun. Aa, düştüm.
Nereye düştün?
Bir dakika. Siyah girerken üstünden zıplayarak girmen lazım. Çünkü kapağı kapalı.
Aa, siyah girilmiyor galiba. Öyle bir şey yapmışlar belki de. Ben de düştüm bu arada.
Yo, yolu var ama.
Bence kapağını kapatmışlar.
Bir daha deniyorum. Hayır. Ha, üstten gidiliyor.
Sonra düşüyorsun.
Alttan gid. Evet. Siyah kapatmışlar büyük ihtimalle. Aynen öyle.
Kesin kesin burada bir gizem var. O yüzden siyah kapattılar.
Olabilir arkadaşlar. Siyah neden kapattılar bilmiyorum gerçekten. Bir daha bir deneyim.
Burada farklı farklı şeyler var. Bir bakayım. Bizim dilimizde olmadığı için. Aa, sakın basma. Oyuna ışınlıyor seni. <laughs> Arkadaşlar bugün SPRUNKİ kaydıraklarından kayıp sondaki sürprizleri gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.